Merhaba dostlar, Doğan'ın Tekeri YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün karşınızda K T M üç yüz doksan Adventure'la beraberim. Arkadaşı aldık. Ee, şu an şeye gidiyoruz. Erzurum'dan Hopa'ya gidiyoruz. Arkadaşlar ikinci el aldık motor. iki bin yirmi üç model bu motor. Ee, daha beş bin kilometrede. Ee, şimdi böyle dönüşümlü olarak kullanıyoruz. Ee, Erzurum'dan Hopa'ya doğru gidiyoruz. Ben de ilk defa sürüyorum böyle bir motor. Ee, üç yüz doksanlık, bunun detaylı incelemesini yapacağız. Biraz bayağı bir rüzgar var bu arada. Ee, onun için böyle şey olabilir. Rüzgar sesi gelebilir, kusuruma bakmayın. Havada gölü güneşli gözüküyor ama Erzurum soğuğu bilirsiniz. Şöyle ama e, hemen ben bunun detaylı tanıtımını yapacağım için motorla alakalı çok bilgi vermeyeceğim. Sadece bu sürüş sohbet videosu olacak. Neler hissediyorum, neler yapıyorum diye. Şöyle söyleyeyim. Ee, az önce motora bindim. Şimdi biraz süreyim ki biraz hissiyatımız olsun ona göre. üç yüz doksanlık geçiyor bu ama üç yüz yetmiş üç C C olarak biliyorum ben bunu. kırk dört beygir otuz yedi Newton metre tork ürettiğini biliyorum. Yanlış da söylüyor olabilirim. Onları tabii ki detaylı şeyde tanıtacağız. Detayına bakacağız. Motoru şu an biraz acemisi olduğumuz için eksiklerimiz, hatalarımız olabilir. E, bu cam orijinal camı değil bu arada. Bu cam e, sonradan takılma. Bunların camları daha kısa biliyorsunuz. Başka aksesuar yok şu an bunda. Sadece camı değişmiş. Şöyle bir telefon tutacağı takılmış. E, cam şöyle söyleyeyim. Bakayım şöyle. Beni, beni çok korumuyor açıkçası. Çünkü benim şuralarıma geliyor. Onun için rüzgar sesi alıyorumdur muhtemelen. E, bu motorda quick shifter var bu arada. Normalde debriyaj sıkmanıza gerek yok. Ama nasıl e, olacağını arkadaş, alana Sertaç arkadaşımız az önce o sürüyordu ara motoru alan. Şöyle söyledi. Gaza, e, gaz açıkken devir verdikten sonra atabilirsiniz. Evet, denedim şu an. Gayet debriyaj sıkmadan demir verince atıyor. altı vites bu arada. E, göstergesi de var. Gayet de güzel bir göstergesi var. Şöyle bir güzel bir sürüş yapalım. üç yüz yetmiş üç C C olması güzel. Yüksek bir motor. Sele yüksekliği seksen beş santim olduğu söyleniyor. Ee, bence gayet güzel. Şöyle biraz süreyim ben dostlar. Ondan sonra biraz yorumlayalım. Evet dostlar, biraz sürüş deneyimi yaptım. Yani şimdilik bence gayet güzel. Torku falan çok güzel. Biraz alt devirlerde şöyle devir istiyor motor. Hani diyelim birden birdesiniz. E, biraz gittiniz, hemen ikiye attınız. İkide de hani gideyim derseniz biraz zorluyor. Diyor ki gaz aç diyor. Gazı açmanız gerekiyor. Belki orada bir tık şey olabilir. Ama gaz açtıktan sonra e, yani ok gibi gidiyor derler ya, hani gerçekten güzel gidiyor. E, süspansiyon olarak bence de çok böyle aşırı şu anlık, hani yol zaten şey değil. E, zaten bu biliyorsunuz arazide de sürülebilecek bir motor. Şu an yol çok kötü değil. E, gayet güzel bir his veriyor şu an.
Aynalar bir tık bana biraz şey geldi. Benim boyuma e, biraz e, küçük geldi. Sadece şu an e, nasıl söyleyeyim, arkadaki çantayı mesela daha net görüyorum şuradan. E, şuradan e, biraz şey oluyor. Ne diyeyim, kollarım biraz gözüküyor. Aynalar belki bir daha iyi konumlanmış olabilirdi diye düşünüyorum. Ama e, geri kalan olarak şu an bayağı keyifli ve motorun şöyle parça kalitesi falan güzel bir hissiyat veriyor. Tabii ki bu motoru şimdi e, arkadaş sürsün. E, o bize tecrübelerini anlatır. Ben de bir deney, böyle detaylı bir tanıtımını yapacağım size. Daha sonra e, detaylı birkaç tane sürüş videosu gelecek. E, ondan sonra bu motordan şu an kullanan varsa böyle eksikleri, hataları, kronik sorunları e, bizimle paylaşırsa çok sevinirim. Şöyle viraja girişi falan bayağı biraz e, az önce hız yaparak girdim falan. E, gayet güzel. Şimdi biraz da acemisiz ya, hani çok böyle şey yapmak istemiyorum. Ama e, ilk izlenim şimdilik güzel. Tabii ki e, bunda bu tel jant olan değil bu arada. Tel jant olan modeli değil bu. Normal e, jantlı bu. E, lastikleri falan bilmiyorum, havalarına falan çok da bakmadık aslında yola çıkarken, o bizim hatamız. Belki havalarına falan baksaydık iyiydi aslında. E, biraz devirden düşünce bir tık titreme hissiyatı veriyor. Ama bunların işte dediğim gibi bir lastik ayarına, her şeyine bir bakmamız lazım. Arkadaş şimdi detaylı gidince baktırırız. Servis bakımlı bir motor zaten bu. Buralarda e, bu kamyonlara falan dikkat etmek gerekiyor. Çünkü e, taş maş düştüğü için taştan kaçıyorlar. Oradan geliyor, bir şey oluyor. E, ben biraz daha süreyim. Şöyle manzaranın da tadını çıkartayım. E, Artvin'e doğru gidiyoruz Erzurum'dan. Buralar hep böyle dağ, taş, başka hiçbir şey yok. E, burada dikkat etmeniz gerekiyor. Taş düşebiliyor, kaya düşebiliyor, her şey oluyor. E, böyle bir devam ediyoruz yolumuza. K T M biliyorsunuz bir ara bir iflas muhabbeti vardı. Ama onu aştı galiba. Çünkü, çünkü satışları bayağı bir devam ediyor. E, bir ara parça sıkıntısı var muhabbeti vardı ama herhalde o da çözüldü. Onda da bir sıkıntı yok artık. Bir dakika. Pardon. E, onu da çözdüler. Yani arkadaş aldı. Bence gayet güzel bir şekilde gidiyor. Şöyle bir şeyine bakıyorum. Yatıyor mu? Hop. Gayet konforlu bir şeyi var. Şimdi daha önce K T M üç yüz doksan sürmediğim için hani bununla onu karşılaştıram-, karşılaştıramıyorum. Ama sürenleriniz varsa, şu an bu videoyu izleyen varsa, e, işte bu motorla alakalı bize yorumlar yaparsa çok sevinirim. E, veya da işte bize pratik bilgiler verirse bu, bu konu motorla alakalı işte şurasına dikkat edin, burasına dikkat edin. E, biz de arkadaşlar onları aktarırız. Hem de bundan sonraki videolarda onlardan bahsederiz. Biliyorsunuz benim Forza'm vardı. Şimdi, e, Forza ile ilgili videolar da devam ediyoruz. Bunu K T M ile ilgili videolar da gelecek. Böyle videoları arkadaşlar motorlar, çeşitli motorlar aldığı sürece çeşitlendirmeye çalışacağım. Hem böyle benim açımdan da güzel oluyor. Hem de böyle manzara gezileri, doğa gezilerinde, e, değişik motorlarla yapacağız.
Ekran da gayet güzel ve net gözüküyor. Yani Forza da böyle zaten. Net gözüküyor. Bayağı da bilgi var. Şu an ne görüyorum orada? Mesela şöyle bakayım bir dakika, şu virajı bir alayım. Aküyü görüyorum. Ortalama yakıtı gösteriyor. Telefon sinyal diyor. Büyük ihtimal telefon da bağlanıyor. Saat var. E, deviriniz var. Yakıt var. E, hararet var. Mesela bu Forza'da hararet e, bir menüye girmeniz gerekiyor ki ancak göreceksiniz. Şu an ben burada harareti net görüyorum. E, kaç kilometre yaptığını gösteriyor. E, bunun bir off-road modu var biliyorsunuz. Off-road modunu arazide falan kapatmanız gerekiyormuş. Arkadaş öyle dedi. E, quick shifter var zaten açık. Orijinalinde açık. Yani daha ne olsun ya. Bu fiyat bantlarında bir motor için bence gayet güzel. Arkadaş bunu uygun fiyata da aldı zaten. Hani piyasanın e, güzel bir fiyatını aldı. E, satan arkadaşımız da e, çok iyi bir arkadaştı. Oturduk, sohbet ettik. Onunla da tanıştık. Gayet e, kaliteli bir satıcıydı, öyle söyleyeyim ya. Bazen oluyor böyle insan bir ürün almaya gittiğine bile lanet olsun diyor. Yok yani bence e, gayet güzel, temiz bir arkadaştı. Tanıştığımıza hep memnun olduk. İnşallah bundan sonra da görüşürüz. Yolu bahtı açık olsun. Buhar yaptı ya. Dışarısı niye biliyor musunuz? Dışarısı çok soğuk. Böyle bakmayın hava güzelmiş gibi olduğuna. E, kaskın içi de sıcak olduğu için mecbur buhar yapıyor. Kaliteli bir pinlo ihtiyacımız var. Tabii bizim arkadaşlar arabayla niye yavaş geliyorlar onu anlamadım. Biraz onları bekledim. Heh, geliyorlar. Tamam. Şu şeyle ağaçların renkleri çok güzel değil mi? Gayet kaliteli. Sonbaharda böyle oluyor işte. Geliyorlar. Ben biraz gaz açayım. Hurma ağaçları var. Bunlar rengarenk. Viraj viraj. Tatlı bir viraj var. Biraz düşürelim. Köpek var. İnşallah saldırmaz. Saldırmadı. Orada bir tane var. O da saldırmaz. Ya çok şey. Şuradaki adamın yaptığı eve baksanız. Bir tatlı viraj var. Dönelim. Hops. Bazen de böyle döndüğünüz an burada karşınıza kocaman bir kayayla karşılaşabilirsiniz. E, çünkü kayalar yukarıdan aşağı böyle çatır çatır düşüyor. Kocaman bir kayayla karşılaşabilirsiniz. Mesela Quick Shifter'ı deneyeceğim. Bak gaz verdim. Attım dörde. Hiçbir tepki vermedi. Çok güzel. Bakın şimdi elimi hiç yapmıyorum. Gazı açtım. Gazı açtım. dörtte bakın. Debriyaj sıkmayacağım. Hop beş. Çok güzel. Ee, düşürürken de şöyle bir şey var. E, düşürürken de hafif fren yapıyorsunuz. Gazı kesiyorsunuz. Çünkü aslında mantık aynı yani. Biraz motor istiyor ki e, bana bir devir ver ben bir gideyim diyor aslında. E, düşürürken biraz gaz kesiyorsunuz. E, atarken de gaz veriyorsunuz. Atıyorsunuz. Debriyajı sıkmanıza hiç gerek yok.
Şimdi biraz tünellere geleceğiz. Bayağı bir tünel geçeceğiz. Evet dostlar, yolculuğumuz devam ediyor. Yani o kadar çok tünelden geçiyorsunuz ki tünellerde çok açmak istemiyorum ama e, sayısını tam hatırlamıyorum ya. otuz beş miydi, kırk mıydı, neydi, tünelden geçiyorsunuz. E, bu Erzurum Artvin arasına gelirken hep böyle kısa kısa uzun uzun, bak gene girdik bir tünele. Sürekli tünellerden geçiyorsunuz. Ha, bu güzel bir şey. Bu arada bunun ekranı böyle bak tünelde falan kararıyor. Benim Forza'da da var, güzel. Ee, bakın tünelden çıkıyoruz. Neden güzel? Çünkü burada sürekli kayalar düşüyor. Sürekli tehlike var. Akşamları giderken kayaları görme şansınız hiç yok. Hadi gündüz gördünüz, kaçtınız. Akşam hiç yok. Görüyor musunuz etrafı? Her yer kaya, her yer taş. Ee, o kadar çok tünelden geçiyoruz ki. Geliyor, bizim yoldan geliyor. Dayı bizim yoldan geliyor. Gene bir tünele gidiyoruz. Ee, oradan da başka yere bir tünel gidiyor. Nereye gidiyor orası? Neymiş? Havuzlu, Kömürlü yazıyor. Biz devam edeceğiz. bin dokuz yüz otuz iki metre. Böyle bir sürü tünel var. Tünel tünel devam ediyoruz dostlar. K T M ile gidiyoruz. K T M şimdilik zevk veriyor. Deviri yakaladığı zaman müthiş bir hızlanıyor. Biraz e, vites aralıklarına devirlerinize alışmanız lazım. Hani alçak devirlerde yüksek viteste gideyim muhabbeti hiç olmuyor. Bazı motorlarda bu oluyor ama bunda olmuyor. Ha, onlara alışacak, alışacaksınız yani, ona göre süreceksiniz. E, selenin yumuşaklığı, sertliğine gelince de çok böyle e, bence aşırı sert değil, aşırı yumuşak da değil. Ama e, rahat ettiriyor. Dizler de bu ara çok rüzgar almıyor. Şuradaki çıkıntı gayet işe yaramış. E, çok böyle rüzgar almıyorsunuz. Dizlerim şu an mesela hiç üşümedi. Dışarısı soğuk. Zaten buradan e, bana rüzgar gelmiyor. Elciklerde koruma var. Bu da güzel olmuş. E, gayet güzel. Hani bunda bir elcik ısıtma falan olsa var ya, öyle kışın rahat rahat seyahat edersiniz. Ama ellere soğumuyor ya. Gel, eldiven de gayet güzel gidiyor şu an. Tünelden çıkacağız. Bir tünele daha gireceğiz. Ya inşallah ses iyi geliyordur ya. Bu rüzgar. Tünelde de şey oluyor böyle. Evet, bir tünelden daha çıkıp bir tünele giriyoruz. Artvin'e şu an elli kilometremiz falan kaldı. E biz Hopa'ya gideceğimiz için bir altmış beş yetmiş kilometrede oradan sonrası var. Hava güzel ama ya, şansımıza iyi bir gün yakaladık. Şimdi de altı yüz yetmiş altı metre. Sonra çıkınca bir tünel daha. Tünel tünel gidiyoruz. Bu yolda da şöyle bir sıkıntı var. Tırların arkasına takıldınız mı geçmiş olsun. Şu arkamdaki yani içime girmeye çalışıyor. Bir de P T T arabası yani, tamam kargo nereye yetişeceksin acaba, çok merak ediyorum ya. İnsan dibime kadar girdin. Bir fren yapsam içime gireceksin ya. Bak şimdi.
Böyle müsaitlik bulduğunuz an geçin. Yoksa geçmiş olsun. Akşama kadar oturun arkasında gidersiniz. Çünkü bayağı bir dönemeçli yollar. Böyle bulduğun an geçeceksin. Evet dostlar, Deriner Barajı'na geldik. Şurası Deriner Barajı. Şöyle göstereyim. Yani çok büyük bir baraj. Çok yüksek. Böyle yanından geçerken sanki minnacık bir şey geliyor ama ters arka tarafına geçince barajın gerçekten yüksekliği anlaşılıyor. Şöyle göstereyim. Burası tam suyun tutulduğu yer. Ee, bu arada Artvin'e de geldik. Ee, kameramın şarjı bitiyor. Yani Hopa'ya kadar dayanmayacak. Aslında iki taneydi ama soğuktan mı neyden anlamadım. GoPro'larda bazen böyle problemler oluyor biliyorsunuz. Sıcaktan ve soğuktan şarjları bitiyor. Ee, benim de şarjım çok az kaldı. Bittiği yere kadar çekeceğim. Şöyle barajın da yanından geçiyorum. Zaten son tüneller bunlar. Tabii şey arasında da var. Yani Artvin'le Hopa arasında tüneller var ama yoğunluk burada. Bayağı tünelden geçtik. K T M ile yola devam ediyoruz. Güzel bir yolculuk oldu. Ee, hava çok kötü değildi. Ama şöyle söyleyeyim. Ya zaten e, çok sıcak, ya soğukta zaten buraya gelme şansınız yok. Karda marda. Ya motorunuz tabii ki e, işte atıyorum arazidir, iyidir. Gelirsiniz ama böyle küçük bir motorla burada karda gelip burada motor sürmek e, biraz zor işler. Gerçekten e, yukarılara, yani Erzurum tarafına iyi kar yağıyor. Bu taraflara çok yağmıyor açıkçası. Burada sürülüyor. Biz sürüyoruz da e, yukarılara gerçekten güzel karlar yağıyor. Yavaş yavaş şimdi e, petrolle mola vereceğiz. Ondan sonra Hopa'ya devam edeceğiz. Ya böyle e, K T M'de hem sohbet hem de bu buraların biraz manzarasını çekelim diye e, sizlerle böyle bir video çektim. Hem de e, benim anılarıma ortak olun istedim. İnşallah güzel bir video olmuştur. Bilmiyorum ses kalitesi nasıl. E, inşallah güzeldir ses kalitesi. Bu kamyon şimdi dönecek mi? Büyük ihtimal dönecek. Ben bir geçeyim şuna. Beni bekliyor. Şimdi inişe geçtik, Artvin'e doğru iniyoruz. Şimdi full iniş. Bu taraf barajın önü. Şu an inişteyiz. Artvin birazdan gözükecek. Burası da bayağı dönüyorsunuz. Karşı taraftan giderseniz Ardanuç, Şavşat. Bu taraftan gelirseniz Yusufeli. Ee, benim Ardanuç videolarım da var. Ardanuç'a, e, Ares'te gitmiştik. Evet, Ares'le Ardanuç'a gitmiştik. O videoları da izlerseniz sevinirim. Dostlar, bol bol yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalımız büyüsün. Ee, büyüsün. Bilgiler paylaşıyoruz. Bu bilgiler e, inşallah herkese faydalı olur. Yardım edeceğim. Şu karşısı Artvin bu arada. Şöyle göstereyim. Ee, şu karşısı bildiğiniz Artvin dağın yamacında. Daha önceki videolarımda da var. Oraya çıktığımız videolar da var. Kafkasör Yaylası'na falan gitmiştik. Orada da doğa gezilerimiz var. Ares'te gitmiştim. Ee, onları da izlerseniz çok sevinirim.
Kamera çekiyor mu diye baktım bu arada da demin bit bit bir ses gelir gibi oldu. Şarjım bitti diye bakıyorum. Şöyle Artvin'i de tam bir göstereyim size. Ondan sonra zaten şarjı biter, kapanır. Karşı yol e, dediğim gibi Ardahan Çavuşat'a gidersiniz. Ardahan'a gidersiniz Bilbilan üzerinden. Buradan gelirseniz Yusufeli Erzurum'a gidersiniz. Şöyle Artvin karşımızda direkt. Dağların yamacına kurulmuş bir şehir. Şu virajı alalım bir dakika. Evet. <laughs> Bakın kamyon odun yüklemiş. O kadar çok zorlanıyor ki şu an. <laughs> Biraz daha çok zorlanacak yani, onun Allah kolaylık versin diyelim. Çünkü araçta bir sıcaklık geçti ki kamyon geçince yanımdan müthiş bir sıcaklık geldi. Evet dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Tekeriniz her zaman düz bassın.